Kanalımıza hoş geldiniz.
Dark Akademi'ye hoş geldiniz.
Bugün sizlerle İngilizce fiiller 13. dersi yapacağız. Hangi fiilleri öğreneceğiz derseniz bugün işte gördüğünüz bu fiilleri çalışacağız. Önce ne yapıyoruz her zaman?
Isınma zamanı.
Give diye bir fiilimiz var. Neydi give?
Vermek.
Şimdi bunu bir hatırlayalım bakalım. Give money.
Para vermek.
Give advice.
Öğüt vermek.
Give ring ya da give a ring. Yüzük vermek.
Give time. Çağrı yapmak.
Give time.
Zaman vermek.
Give lesson.
Ders vermek.
Give order.
Sipariş vermek.
Give up.
Vazgeçmek.
Bir de give chance var.
Şans vermek.
Şimdi give me bana ver diyor. Amerikalılar o give me yerine ne diyorlar? Give me diyorlar, tamam mı? Yani daha kolay söylemesi diye ya da yazması. Ya da give me ice cream.
Bana dondurma ver.
Give me hugs. Ne diyor bu kedi?
Bana kucak ver.
Bana kucaklar ver. Beni bir kucakla diyor. Ya da give me a kiss.
Bana bir öpücük ver.
Hazırsak başlayalım artık yeni fiillere. Birincisi guess.
Tahmin etmek.
I guess diyor. Ben tahmin ederim diyor. Ya da ben tahmin ediyorum diyor. Sanırım, galiba gibi bir anlam var, tamam mı? Mesela diyor ki what's the time? Saat kaç? O da diyor ki I guess it's 7.
Sanırım saat 7.
Bilmiyor, tahmin ediyor. Applause yeni bir fiil geldi.
Alkışlamak.
Invite. In, bak burada in ne biliyor musun? İçeri demek. Invite.
Davet etmek.
Hani içeri çağırmak gibi. Invitation ne o zaman?
Davetiye.
Polish var bir tane. Cilalamak veya
Parlatmak.
move. Move'u daha önce biz hareket etmek diye öğrenmiştik. Buradakiler ne yapıyor?
Taşınıyorlar.
Taşınmak. Remove ne? Bu bak şimdi. Re genelde geri anlamını katıyor, tamam mı? Bu bir yeri koymak, bu da koyduğunu geri sökmek. Anladın mı? Çıkartmak. Yerinden ayırmak anlamında. Mesela remove aynı zamanda delete, silmek anlamını da taşıyor. Bilgisayardaki programı kaldırmak. Re ve move. Bu re'yi yine çalışacağız. Ventilate. Neydi bu, hatırladın mı? Daha önce bir yerde yapmıştık bunu.
Havalandırmak.
Bu ne?
Ventilator.
Güzel. Tighten. Tight neydi? Sıkı, dar demekti. Tighten ne olabilir?
Sıkmak.
Veya sıkıştırmak. Şimdi bunun bir tanesini daha önce öğrenmiştik. Tighten, sıkmak. Loosen da gevşetmek.
Bunlardan hangisi havalandırmak?
Ventilate.
Ne diyor bu? I guess.
Sanırım.
Taşınmak, hatırlayalım taşınmak. Hareket etmekle aynıydı.
Move.
Applause. Guess. Remove.
Move. Tighten. Invite.
Bunları öğrendik. Peki fall in love ne olabilir bu? Aşk falan var, düşmek var, aşka düşmek.
Aşık olmak.
Measure.
Ölçmek.
Evet, ölçmek. Alkışlamak neydi? Bu çizgi filmi çok seviyorum ben. Coyote Shaun biliyor musun?
A place.
Applause, place değil. Ha, applause. Marry neydi marry ne olabilir?
Evlenmek.
Fall in love.
Aşık olmak.
Polish neydi?
Parlatmak, cilalamak.
Hangisi ölçmek?
Measure.
Measure. Mezura diye bir şey var. Özellikle terziler böyle kullanıyorlar. Değil mi? Mezura Türkçe'ye de girmiş. Ölçü. Ölçen şey gibi. Measure. Fall in love. Marry. Move. Move'un daha çok bugün öğrendiğimiz manası. Illuminate. Sen Illuminati'yi duydun mu hiç? <laughs> Ne demek o?
Üçgen var, bir tane gözü olan.
Göz var değil mi? Evet. Masonluk işareti. Ama illuminate aydınlatmak demek. Aydınlanmak anlamını da veriyor. Spill.
Dökmek.
Was born. Bu biraz karışık. İleriki derslerde anlatacağız.
Doğmak.
Were born da olabilir. Mesela you da were olacak o. Diyor ki I was born in Istanbul. Ne demek o zaman bu cümle?
Ben İstanbul'da doğdum.
I was born in 2010 ya da 2010.
2010'da doğdum.
Bu doğmak hep geçmiş zaman kullanılıyor, tamam mı? Doğacağım, doğuyorum değil. Yani aslında insanlar İngilizce'de doğmuyor, doğruluyor. O yüzden bu pasif bir yapı. Illuminate neydi hatırla?
Parlatmak. Aydınlatmak.
Evet, o polish'ti. Compose, kompozisyon diye bir fiil var, bir kelime var Türkçe'de. Değil mi? Compose ne olabilir?
Oluşturmak, bestelemek.
Yani bir metin yazıyorsan, mektup yazıyorsan başka, bestelemekse başka. Peki. Compose letter, mektup yazmak, mektup oluşturmak. Compose song dersek
Şarkı bestelemek.
güzel. Sip, yine bir fiil geldi. Bu da bir yansıma aslında. Böyle bir şey yudumlarken sip diye ses çıkıyor ya.
Yudumlamak.
Ölçmek hatırla. Measure. I was born at the hospital.
Hastanede doğdum.
Her zaman geçmiş zaman. Şimdilik bunu böyle öğrenelim. Şimdi İngilizce fiiller vardı 10, hatırlıyor musun? Daha önce yapmıştık. Kapak resmimizde Titanic batıyordu. Hadi bu fiilleri hatırlayalım. Dig.
Kazmak.
Sink. Divide. Survive.
Peek. Fold. Allow. Feed.
Eğer bunlardan birkaç tane hata yaptıysak sıkıntı yok. Hiç bilmiyorsak bir kere daha izlemekte fayda var. Sip neydi?
Yudumlamak.
Ne yapıyor? Yudumluyor işte. Bana kaş göz yapma. Peki demand. Alaaddin'in cini. Bu cinden talep ediyor. Talep etmek, tamam mı? Aklında gelsin. Demand. Hangisi dökmek?
Spill.
Tighten neydi?
Sıkmak.
Invite.
Davet etmek.
Illuminate.
Aydınlatmak.
Ya da aydınlanmak. Alkışlamak.
Applause.
Was were born. Compose. Sip.
Demand. Illuminate. Invite.
Fiilleri tekrar etmiş olduk. Bir de var, bir tane daha geldi. Handle. Aslında bak şurada el yazıyor, görüyor musun? El. Neymiş handle? Halletmek. Yani bir şeyi ellerle yapmak anlamına geliyor. Soyut olabilir aynı zamanda. Handle gun. O zaman silah tutmak oluyor handle gun. Şimdi match neydi match, hatırlıyor musun? Maç veya kibrit. İki anlamı var. Bir anlamını da bugün öğreniyoruz fiil olarak. Şimdi bak ne yapmış burada? Kalemle kağıdı ne yapmış?
Eşleştirmiş.
Heat.
Isıtmak. Heater. Yudumlamak.
Sip. Hangisi talep etmekti?
Demand.
Illuminate neydi?
Aydınlatmak.
Match. Deserve. Bu birinciliği ne yapmış?
Hak etmiş.
Fall in love. Aşka düşmek yani.
Aşık olmak.
Bunu geçmişe götürünce fall'un ikinci hali fell oluyor. I fell in love. Aşık oldum. Hope.
Ummak.
Bunlar me ile you eşleşti değil mi? Match. Guess. İlk öğrendiğimiz kelimeyi de bugün.
Tahmin etmek.
Yell. Yeni bir fiil geldi.
Bağırmak.
Şimdi run koşmak. After'da arkasından, sonrasından. Run after.
Kovalamak.
Remove neydi bunu öğrenmiştik. Move taşımak, koymak. Remove da gerisin geriye götürmek. Yani kaldırmak, sökmek. Yell neydi yell?
Bağırmak.
Run after.
Kovalamak.
Taşınmak hatırlayalım.
Move.
Hope. İnşallah diyor herhalde çocuk.
Ummak.
I hope so ne demek o zaman?
Umarım.
İnşallah. <laughs> İnşallah. I hope so. Yell. Hope. Run after. Deserve.
Sip. Demand. Compose. Invite.
Illuminate. Ventilate. Ölçmek.
Measure.
Evlenmek.
Marry.
Ya da get married. İnsanlar evlenmiyor da evlendiriliyor. Get married olarak da karşınıza çıkar. Dökmek.
Spill.
Handle bir şeyleri halletmekti, değil mi? Ele almaktı. Ama aynı zamanda handle tutacak kol. Kapının koluna, çekmecenin tutacağına handle diyoruz. Ve son kez şunu hatırlıyoruz. Applause, alkışlamak.
Dark Akademi sundu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.